Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün arkadaşlar yeni bir Minecraft dünyası açacağız ve onda şehir yapacağız arkadaşlar. Buradan arkadaşlar düz dünyaya geçip yaratıcı olacağız. Adımızı da girelim. Arkadaş bu ismi bilerek yaptım. Bu oyun adını bilen var mı? Bilenler çok eski bir Brawl Stars'tır. Ne alaka bilmiyorum. Arkadaşlar böyle uçuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şehir yapacağız. İlk arkadaşlar ben yolu yapacağım. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Hemen kazıp geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir tane yol yaptık arkadaşlar. Burayı şimdi dolduracağız arkadaşlar.
Ve buradan Cihan geliyor beyler ve eşyaları seçecek.
Hangi bloktan çekeceğim biliyor musunuz? İlk ben blok çekeceğim.
İlerleyen kısımlarda da olabilir.
Şunu çekeceğim. Şu. Bu inşaat bloğuna benziyor ya birazcık. Neyse. Arkadaşlar şöyle şöyle yaptım ben. Arkadaşlar böyle yaptık. Arkadaşlar merak etmeyin, konuşmadığım yerlerde Müzik koyuyorum zaten, müziği dinleyerek yapıp görebilirsiniz. Veya arkadaşlar şehri benimle birlikte yapabilirsiniz. İlk olarak şöyle bir şekil çizin. İkiye benzer bir şekil. Böyle bir şey yaparsanız arkadaşlar, bakın uzaktan sanki oyun gibi gözükebilir. Zaten oyun da işte. Anlarsınız. Arkadaşlar ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir şey olmuştu. Hemen yapıp geldim. Hemen buraya yapabilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hastane.
Arkadaşlar, hastaneyi böyle yapıyorum. Arkadaşlar, belki daha çok şehir videosu gelmez. Arkadaşlar, çünkü sürekli sıfırlanıyor. Eğer sıfırlanmazsa yine videoyu sürekli sürekli atacağım arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Arkadaşlar, sonuna geldik. Abone olmayı, Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda yine Minecraft görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay arkadaşlar.